Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir G T A Liberty Stories Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A Liberty Stories Mobile ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki G T A Liberty Stories Mobile bölümünde eight Ball bizi aradıktan sonra yanına gitmiştik. E, malzemelerin hazır olduğunu vesaire söylemişti. Patlayıcılara da dikkat etmemiz gerektiğini söyledi. Ardından da Donald Love bizi aradı ve bu e, ikinci şehre de bağlayan port tünelini patlatmamız gerektiğini söyledi. Bunu yapmamızla beraber zengin olacağımızı vesaire söyledi. Biz de işte okey falan deyip e, çıktık yola. Bir yandan tabii ki de Forel çetesi de e, peşimize takıldı. Çünkü Fort Stanton tarafı Forel'lerin de olduğu için yani bu tüneli patlatmamız demek oralara da zarar vereceği için e, çeteyi de ciddi anlamda sıkıntıya sokacaktı. O yüzden Forel'lerle de uğraşmak zorunda kaldık. Neyse, tüneli açtıktan sonra bombaları yerleştirdik. Her ne kadar Forel'ler de olsun, e, olaya şahit olanlar da olsun durdurmaya çalışsalar da yeterli olmadı ve ardından da koskoca e, port tünelini havaya uçurduk ve ardından da e, görevi tamamladık. Fort Stanton tarafı tamamen harabeye dönmüş durumda diyebiliriz. Ondan sonra şimdi Donald Love'ın yanına gidiyoruz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Daha fazla G T A Liberty Stories Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve semize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden dediğim gibi tam gaz devam ediyoruz. Şuradan gidersek bu arada Donald Love'ın yanına daha rahat ve hızlı bir şekilde gidebiliriz. Bu arada buralarda da Yakuza çetesi olması birazcık problem. Ulan bu Yakuzalar da her yerde anasını satayım. Sizin burada ne işiniz var ki? Sokaklar adamın burada yani sokak çetesi elemanları falan var. Hatta burada ilk Foreller de vardı. Forelleri temizledik. Şimdi burada iki tane çete bulunuyor. Herhalde kesin birbirlerinden yine nefret ediyorlardır. Birbirlerini görseler direkt olarak kurşuna dizerler. Bizden de Yakuza çetesi nefret ediyor. Buradaki sokak çetesi değil. Neyse ki. Çünkü onlara yardım ettik bir zahmet. Nefret etmeyi versinler. Bu arada e, oyunun bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Şu müziği de bir değiştireyim. E, ne kadar kaldı? üç görev kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Donald Love'un görevini bitirmemizle beraber geriye Salvatore'un görevleri kalacak sadece. Ama dediğim gibi geriye sadece üç görev kaldı. O da yanlış hatırlamıyorsam. Neyse zaten şimdi Donald Love'un görevini yaptıktan sonra az çok anlayacağız. Ve bayağı aksiyonu ciddi bir görev olacak. Onu da bilgisini şimdiden vereyim. Bakalım başımıza neler gelecek. Uzun zaman oldu ya. Görevi o kadar hatırlamıyorum ama çok aksiyonlu olacağından eminim yani. Hatta bu mekanın e, ne anlama geldiğini de G T A üç severler bilir. G T A üçün son görevi burada geçiyordu biliyorsunuz ki. Tamam, eve git. Eve giderim gitmesene de şu garajda bir şey var mı? Bu arada burası çok güzel ya. Çok güzel bir malikane. Keşke bizim olsa. Bizim olsa ne kadar güzel olurdu var ya. Neyse abi. Şöyle hemen göreve girelim abi.
Evet. Ee, kaçışta aşk. Bu nasıl bir görev ismiyse artık. Neyse. Caterpillar, Katar, Katar, kedi. Hayır, bu iyi değil. Bu arada Donald Love kendini düzeltmiş. Sakallarını vesaire kesmiş. Yine takım elbisesini falan giymiş. Toparlamış yani kendini. Zaten malikaneden belli. Ee, bir şey hissediyorum diyor. Bir şey olacakmış gibi falan hissediyorum diyor. Antonio öyle kendim kendime konuşuyordum falan. Meditasyon yapıyorum diyor. Belki yarın. Mesajım birazcık anksiyosist mi ne? Yok, meditasyon yapıyorum. Yani bu imkansız. Nasıl yani? Ha, bir grup Kolombiyalı buraya geliyormuş. Potansiyel olarak beni öldürmek için. Yani konuşup da ötmeyeyim diye. Ha, dışarıdaki Kolombiyalılar o zaman durumu açıklıyor diyor Tony de. Ha, hayır. Lütfen Ton- Antonio, beni buradan çıkarman gerekiyor. Ölmek istemiyorum bak, lütfen. Tony bir şey dedi ama. Öyle mi? Donald daha bize söz verdi. Bu yaptığın iyilik yaptığına değecek falan diye. Tony bir şey yap. Oha, bu arada kapıyı nasıl fırlattınız lan? Onu nasıl başardınız? M dört kullanırım bu arada ben bu görevde. Kartel lan bunlar. Ve öldüm mü? Gerçekten de öldüm bu arada. Dünyanın en saçma bölümlerinden biri gerçekleşti. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam hani görevin aksiyonu olacağını söylemiştim. Bu kadar kolay öleceğimizi de düşünmemiştim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bu arada yine patlamasın o. Teşekkürler. Hemen patlamadığın için ne kadar teşekkür etsem azdır. Gerekirse minigun kullanırım abi, acımam. Ya da hayatım boyunca şu oyunu oynarken minigun ne kadar kullandım açıkçası tartışılır. Oho. E aynı şey oldu abi. Aynı şey oldu abi, yine öldüm. Ya bu ne, bu ne saçma bir görev. Niye öldüm ben bu kadar kolay? Neyse, kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kartal arabası çekil. Öleceğim yoksa. Yoksa öleceğim abi. Ulan şuradan body armor'ı çekmeseydim var ya, G G olma ihtimalim çok yüksekti. Şuradan canı da alayım. Cık. Allah Allah, ben niye iki kere öldüm ya? Anlamadım, yemin ediyorum anlamadım ya. Bu karteller birbirini öldürüyor bu arada. Oh mis mis, patla patla. Patla için rahatlasın. Oh patla mis. Araçların patlaması işime geliyor bu arada. Onu söyleyeyim de. Ya abi çok kötü pozisyonda kalıyorum her seferinde ya. Ölün. Geberin lan şerefsizler. Ulan Donald Love, senin yüzünden şu kartellerle uğraşıyorum ya. Allah seni ne yapmasın ya. Bitmiyorlar da.
Allah kaç. Kaç. Ölme. Ölme Tony. Tony ölme. Allah aşkına ölme Tony. Bir armor yok mu? Bir can yok mu? Bir şey yok mu ya? Ya Donald da vallahi seni ne yapmasın ya. E, anca oturursun, anca göt büyütürsün var ya. Gerekirse minigun kullanırım ulan, acımam. Bir tane mi kaldı? Vallahi bitti. Uf, yırttık. Vallahi billahi yırttık. Diye hadi gidelim. Ah bahçem. <laughs> Güzelim bahçeme ne yaptığına bak. Yani bu eee, yani burada ölebiliriz ya da kaçabiliriz. Beni havaalanına götür. Ulan var ya, bahçeme ne yaptın diyor ya bir de şerefsize bak ya. Ya bizim arabaya ihtiyacımız var. Arabamız yok. Neyse şurada bir kartel aracı var, buna binelim bari. Başka çaremiz yok çünkü. Ay ay. Hadi havaalanına gidelim. Ulan cana bak ya, ölüyorduk az kalsın. Peki peşimize başkaları da takılacak mı? İçimden bir ses başka karteller de peşimize takılabilir diyor. Tamam, polisler çok problem değil de. Hatta polisler problem değil kartel varken. Kartel aracı falan görüyoruz ama yok, peşimize takılan kartel aracı yok. Konsolda kartel araçları da geliyor diye biliyorum ben. Öyle ara ara geliyorlar, böyle takılıyorlar peşimize falan. Galiba mobil öyle bir şey yok. Şey mi dedi acaba Rockstar? Bu görev yeterince zor, yeterince kanser ediyor milleti. Biz bari kartel araçlarını e, Tony peşine taktırmayalım mı dediler acaba? İhtimal var bu arada. Neyse ben kısa yol yapacağım bu arada. Şuradan bir kısa yol yaparsam çok daha hızlı bir şekilde Donald Love'ı uçağına bırakabilir ve kendisini artık uğurlayabiliriz. Evet, Donald Love gidiyor arkadaşlar. Donald Love ölmemek için. Tamam, Avery'nin jeti tamamdır. O ve Ned de onun içindeymiş. Ya Allah aşkına niye? Uçağın içinde ne işi var? Ya ben e, elveda demekten hiç hoşlanmam ama. Education'da. Education ne anlama geliyor unuttum ama. Neyse Donald Love kısacası gitti arkadaşlar. Kurtulduk Donald Love'dan da, şükürler olsun ya. İyi, en azından bir karakterin hayatını kurtardık. Güzel, gayet güzel. Görev tamam. altı bin doları da cebe indirdik. Ama ha ben de diyorum kartel aracım nerede? Aracım nerede diye merak ediyordum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde oyunumuzu kaydedelim. Ardından da bölümü bitirelim artık. Yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi Salvatore bizi arayacak. Sıradaki görevde. Salvatore da arasın da artık oyunun finaline doğru adım adım ilerleyelim ya. Vallahi billahi.
Bitsin oyun artık da G T A üçe geçeyim hani. Çünkü yorumlar kısmında arada görüyorum hani G T A üç gelsin, G T A üç ne zaman gelecek vesaire falan diye.
Fort Stomping
Hani bu oyunu bitirdikten sonra bir de üstüne yüzde yüz bitirip ardından baştan sona G T A Liberty Stories Mobile yayını da gelecek.
the Mafia
Yayınları da gelecek. Öyle bitirdikten sonra G T A üçe geçeceğim tamamen.
for their gang war.
Tamamen G T A üçe geçeceğim ve G T A Liberty Stories'i de tamamen rafa kaldırmış olacağız arkadaşlar, haberiniz olsun.
This time, accidentally being ignited.
Bu arada ne kadar iğrenç bir atlayış gerçekleştirdim ya.
Tune in later for more details.
Düzelsene lanet araç. Allah seni ne yapmasın. Öldüm, kesin öldüm ha. İyi lan, ölmedim. Güzel. Bari şu aracı çalayım. Bari Yakuza aracı çalayım. Bir havamız artistliğimiz olsun ya. Yok abi, izin vermedi. Şerefsiz Yakuza. Hay koşsam aynı hızda gidiyorum. Normal koşunca da hızlanmıyor. Saçma sapan bir şey oldu orada. Neyse abi. Hatta şerefsizlerini sıkayım dedim de. Arabadan inmedi adam. İnse öldürürdüm. Acımazdım yani. Hıncımı bir şekilde çıkarmam lazım çünkü. Ve artık karteller de bizden nefret ediyor. Hani Yakuza bitti. Forelli bitti. Bilmem ne çetesi bitti. Şimdi sırada karteller abi. Mükemmel gerçekten. Nefes alamayacağız buralarda. Yemin ediyorum buralarda nefes alamayacağız ya. Neyse oyunumuzu kaydedelim de. Gerisine sonra bakarız artık. Canımızı da bir dolduralım. Oyunun yüzde kaçını bitirdik bu arada? yüz elli dokuz mu? Aynen öyle. Oyunun yüzde elli dokuzunu bitirmişiz. Ee, çarşamba günü zaten yeni Açık Dünya bölümü gelecek. Büyük ihtimal İntikamcı Meleği görevinin Sourced Vale yani üçüncü şehirdeki görevi yapıyor olacağız. Haberiniz olsun diyerekten umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.